Geçen sene ben bu ağaçtan, bu ağaçtan neredeyse hiç meyve alamadım. Stilmax uyguladıktan sonra, Vitin ve Green'i uyguladıktan sonra bu bahçede çok güzel şeyler oldu. Meyve tutumlarımız oldukça güzel. Gelişimler güzel. Bakın, e, şunu size söylemek istiyorum. Ben kimseyi kandırmak gibi bir gayem yok. Firma beni alakadar da etmiyor ama ben BMusa yetkililerine burada bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu bahçeyi bana ekonomik olaraktan geri kazandırdı. E, bu bahçe yaklaşık Mayıs sonu, Haziran başında hastalıktan yıkılıyordu. Bakın yıkılıyordu efendim, yıkılıyordu. Bakteriyel yanıklığa karşı bakırlı formlarda e, birçok ilaç denemesi yaptık. Bunun yanı sıra bakırın yanında M kırk beş uygulaması, ayrıca, ayrıca da çeşitli firmalara ait dezenfektanlar kullanmamıza rağmen üçüncü günden sonra ne hikmetse hastalık aşırı bir derecede tekrar bir yayılıma gidiyor. Evet, bu da benim oğlum Mustafa. Bir el salla bakalım oğlum. Hay maşallah. Evet, nerede bakalım oğlum? Bakın, bakın. Bunu size biz özellikle göstermek istiyoruz. Biz kimseyi yanıltmak gibi bir gayemiz yok, bir amacımız yok. Bakın, bakın, bakın. Ama diğer durumları da görün. Bakın bu bahçede çok güzel şeyler oldu. Ben sizlerin kullanmanızı özellikle istiyorum. Şunu belirtiyorum bakın. Ee, ilaç, bu bakteri hastalığı durduruyor. Hastalığın ilerlemesini durduruyor. Ve sonuçta da bu ortaya çıkıyor. Bakın şurada da var bir hastalık. Bakın efendim, başka görebiliyor musunuz? Yok değil mi? Şükürler olsun. Şükürler olsun.